Derim. Sen benim konuşmama çerçeve çizemezsin.
Arkadaşlar, arkadaşlar lütfen.
Söz alırsın, itiraz edersin. Kürşat Ayvatoğlu ismi Adalet ve Kalkınma Partisi'nin savrulduğu noktayı, yaşadığı çürümeyi, içinde bulunduğu yozlaşmayı gösteriyor. Genel Başkanınıza vekalet eden Numan Kurtulmuş'un bir zamanlar söylediği gibi Harun olmak için yola çıkıp da Karun olanların ne noktalara savrulduğunu hep beraber ibretle takip ettik. Adalet ve Kalkınma Partisi Ömerlerini aramak için yola düşecekti, Kürşatlarını bulmuşlar. Kürşatlarının o paraları nerelerden kazandığını, Kürşatlarının çektirdiği fotoğraflar değil ama kurduğu yakın ilişkileri ve Kürşatlarının yapmış olduğu nüfus ticaretini... Sayın Başkan, neyi kastettiğimi herkes biliyor. Derim. Sen benim konuşmama çerçeve çizemezsin.
Arkadaşlar, arkadaşlar lütfen.
Söz alırsın, itiraz edersin.
Sayın Bülbül. Buyurun.
Ömerleri aramaya çıkıp Kürşatlar...
Sayın Özel. Sayın Özel tamamlayalım lütfen. Sayın Bülbül müdahale etmeyelim. Buyurun.
Sayın Başkan, bahsettiğim Kürşat Ayvatoğlu ve onun gibi Adalet ve Kalkınma Partisi'nin Ömerleri ararken yolda, Ömerleri aramak için çıktığı yolda bulduğu Kürşatlardan bahsediyorum. Başka birisinden bahsetmiyorum. Bu çürümüşlüğe, bu savrulmaya hepimiz şahit olduk. Bundan ibret aldık. Adalet ve Kalkınma Partisi de kendi siyasetini, siyaset yapış biçimini, yanında bulundurdukların çektiği videoları insanlara 2700 lirayla geçinmeye mahkum ederken gencecik yaşında milyon dolarlık arabalara binenleri biz gördük, milletimiz gördü. Teşekkür ediyorum Sayın Başkan.
Bu ülkede garip kurabanın, fakir fukaranın, sessiz dünyanın hür sesi gür sesi olmaya devam ediyoruz. İlk günkü aşkla çıktığımız bu yolda mücadelemiz millete hizmet mücadelesidir. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir anlayışıyla. Onun için bizde şu yürek var. Eğer bir hata yapan varsa onu kulağından tutup götürüp yargı makamlarına teslim eden ve bu hukuk sürecini takip eden irade var. Bunu yapmaya devam edeceğiz. Ha, biz bunu söylediğimizde elbette birileri neyi, kim, nereden, nasıl kaçırıyor? Bunların cevabını niye vermiyorsunuz? Bakınız burada bir anda taciz tecavüzcülerin hesabını sormaktan elbette geri durmayacağız. Burada önemli olan hukukun, anayasanın, yargının, ahlakın yanında yer alabilmek. Bunu yapıyoruz. Bakın ben burada konu başkaydı. Bunları soracaktım. Bunlar başka şeyler anlatacaktım ancak yahu Belediyelerinizde, parti teşkilatlarınızda ne oldu? Bunların üzerini niye kapatıyorsunuz? Mağdurlar, mağdureler diyorlar ki biz diyorlar bunu il başkanına ulaştırdık. Ancak tehdit aldık ve bunun üzerini kapatmak için ellerinden gelen arkalarına koymadı diyorlar. Şimdi arkadaşlar, burası milli iradenin tecelligahı. Biz burada bütün siyasi parti gruplar olarak şunun peşinde olmalıyız. Demeliyiz ki bir hata var mı kardeşim? Birileri yanlış mı yapmış? Onu kulağından tutup yargıya teslim etmek. Bunun hukuki olarak arkasının takipçisi olmak işte bizim siyaset mekanizması olarak hukuk, adalet ve yargının daha iyi işlemesi için yapmamız gereken budur. Ben eğer ayrıntı istiyorlarsa biraz sonra tekrar cevabını veririm.
Bugün 12 Mart 1971 muhtırasının yarattığı iklimde 30 Mart 1972'de onlar olarak anılan Türkiye yurtsever gençliğinin önderlerinden Mahir Çayan ve arkadaşlarının katledilişinin yıl dönümü, Denizlerin, Yusufların, Hüseyinlerin infazını engellemek için gerçekleştirdikleri bir dizi eylem sırasında Tokat'ın Niksar ilçesi Kızıldere köyünde Mahir Çayan, Cihan Alptekin, Ömer Ayna, Saffet Alp, Sinan Kazım Özüdoğru, Hüdayi Arıkan, Ahmet Atasoy, Sebahattin Kurt ve Nihat Yılmaz katledildiler. Kızıldere'nin 49. yıl dönümünde yaşamını yitiren gençleri saygıyla alıyor, yaşanan katliamı kınıyor. O dönem Türkiye'nin içinde bulunduğu koşullar nedeniyle kamu otoritesince alınan idam kararlarıyla, yargısız infazlarla ya da çıkan çatışmalarda yaşamını yitiren tüm gençleri saygıyla, minnetle anıyorum. Geçtiğimiz günlerde 27 Mayıs sürecine yönelik olarak bu parlamentoda çıkarılan bir kanun olduğunu da hatırlatarak 12 Mart müdahalesi ve 12 Eylül darbesi koşullarında hukuk dışı cezalandırılan sivil asker tüm gençlerin cezalarının yok sayılacağı bir iade itibarın yapılacağı ve o cezaların doğurduğu sıkıntıların çözülerek hak iadelerinin kendilerinin ailelerine yapılacağı düzenlemeler de herhalde hepimizin ortak sorumluluğudur diye altını çizmek istiyorum. Sayın Başkan, bugün aynı zamanda ülkemizin köklü kurumlarından 1863'te kurulan Darüşşafaka'nın kuruluş yıl dönümü. Annesi veya babası hayatta olmayan, ailesinin maddi durumu yetersiz çocuklarımıza, sosyal devletin bir eksikliğini tamamlamak adına eğitim hizmeti sunan bu köklü kurumun Darüşşafaka'nın kuruluş yıl dönümünü bir kez daha buradan kutluyor. Bu tür inisiyatiflerin artması temennisinde bulunuyoruz. Sayın Başkanım, benim de seçim bölgem olan Manisa'nın Alaşehir, Salihli, Akhisar, Saruhanlı ve Manisa Merkez ilçelerinde 25-27 Mart 2001 tarihlerinde Bir don faciası yaşandı, don olayı yaşandı ve üzüm bağlarımız zarar gördü. Olayı duyar duymaz ilimizin Cumhuriyet Halk Partili diğer milletvekilleri Sayın Vehbi Bakırlıoğlu ve Bekir Başevirgen bölgeye gittiler. Yaptıkları tespitler son derece çarpıcı. 30 yılda bir görülen bir afetle karşı karşıyayız. Özellikle Sarıgöl ve Alaşehir'de %90'ın üzerinde don zararı mevcut. Diğer ilçelerimizde de %30 ila 90 arasında zararlar var. Tarsim sigortası dolu için yaptırılmış ancak donu kapsamıyor. Donun primleri çok yüksek olduğu için ve muafiyetler çok yüksek olduğu için ciddi bir mağduriyet var.
Açalım.
Bu afet sadece çiftçileri perişan etmekle, onları aç bırakmakla, onları hacizler karşısında bırakmakla veya onların mallarını kredi çektikleri özel veya kamu bankalarına bağlarının, tapularının geçmesiyle cezalandırmayacak. Ayrıca bu ilçelerimizin ekonomilerini vuracak, esnaflarını vuracak ve adeta tüm ekonomik zinciri tehdit edecek bir durumdadır. Borçların ötelenmesi sorunu çözmemektedir. Böyle facialarda borçlar ötelenmektedir. Faiz üstüne binmektedir. Burada ciddi faizlerin affedileceği, ana paraların bir kısmının affedileceği ve önemli miktarda faizsiz taksitlendirmelerin yapılacağı bir yapılandırma beklenmektedir. Ayrıca birkaç gün sonra Tarım Kredi Kooperatifi'nin borçlarından ilgili
Açalım.
yapılmış ötelemenin günü dolmaktadır. Bu hem benim seçim bölgemde sorundur, hem Adana'da sorundur. Geçen hafta bulunduğum Ardahan'da sorundur, Kars'ta sorundur, Iğdır'da sorundur, Trakya'da, Bursa'da, tüm Türkiye'de sorundur. Tarım Kredi Kooperatiflerinin borçlarının bir an önce yapılandırılması gerekmektedir. Çekilen kredilerin üstüne defalarca binen faizler ve defalarca yapılan ötelemelerin sonunda 30 bin liralık çekilen paraya karşılık 120 bin lira ödenmiş, hala 90 bin lira para isteyen bir acayip düzenle karşı karşıyayız. Bunun meclisin bu işe el koyması lazım. Çiftçilerimiz, köylülerimiz, Tarım Kredi Kooperatifi'nin üyeleri, ortakları beşli çete kadar mı hatırsızdırlar? Beşli çetenin bütün garanti alacakları tıkır tıkır ödeniyor. Vergi alacağına gelince paldır küldür toplanıyor. Plan Bütçe Komisyonu vergilerini affediyor bunların. Ama tarım
Tamamlayalım lütfen.
Tarım Kredi Kooperatifi mağduriyeti devam etmektedir. Çiftçinin traktörünü haczeden, tarlasını haczeden bu insafsız uygulamalara bir an önce son verilmesi gerekiyor. Sayın Başkan, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Sayın Şentop'un dün yaptığı açıklamaları dehşetle izledik. Hepimizin kulaklarının duyduğu Montreux'e yönelik söylemlerini inkar etmek, oradan dönmek için şu sözleri söyledi. Şüphesiz siyasetçi olarak konuşurken ortalama bir zeka seviyesini hesap ederek konuşuyoruz. Bunun altında olan şahıslar varsa, siyasetçiler varsa, bürokratlar, gazeteciler, onlarla ilgili yapabileceğim bir şey yok. Hani sizin parti tarafından sürekli seçkincilikle, elitizmle suçlanan Cumhuriyet Halk Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi'nde geniş bir çoğunluğa zeka geriliği tespiti yapacak ve bunu yaparken
Açalım. Tamamlayalım lütfen.
bu kadar fütursuzca konuşacak bir siyasetçi bulamazsınız. Ne üye bulursunuz bizde ne yönetici. Meclis başkanınız açıkça kurduğu ifadelerden geri dönmek için vatandaşlarımıza, gazetecilere, bürokratlara zeka seviyeleri belli bir seviyenin altında diyor. Buradan açıklasın, hangi bürokrata söylüyor? Hangi siyasetçiye söylüyor? Hangi vatandaşa söylüyor? Bu kadar kibir nereden geliyor? Kendisini konumlandırdığı ve vatandaşı koyduğu bir yerden ben bu meclisin bir mensubu olarak utanç duydum. Acaba partisi duymuyor mu?